yirmi yılı aşkın süredir devam eden gelenek şaşkına çeviriyor. Köylüler her yıl aynı tarihlerde bir türbeye gidiyor. Toprak yiyerek ve ot keserek şifa arıyor.
Biz her yıl türbeye geliriz. Öyle tatil falan değil ha. Bildiğin toprak yemeği. Dedem başlattı bu geleneği. Bize toprakta şifa var dedi. Biz de ailecek ne bulduysak yiyoruz. Bazen çamurlu oluyor, bazen kuru. Ama maksat mide temizliği değil, ruh temizliği. Hmm. Kültür kültür. İlk başta anlamadım. Dedem dedi hazırlan gidiyoruz türbeye. Ben de sanıyorum piknik falan yapacağız. Gittik. Herkesin elinde naylon poşet. Biri toprak yiyor, biri ot çekiyor. Dedim lan ne oluyor burada? Dayım dedi burada dedi yatır var. Kenardaki toprakları yiyoruz dedi. Şifa buluyoruz. Dedim o kafalar pırıl pırıl. Toprakla doğal kafa buluyoruz. Deneme amaçlı attım ağzıma toprağı. Sonra böyle kalbim bir huzur buldu. Şifa bulduk mu bilmiyorum ama eve giderken biraz midem bulanınca dedim püsküt müsküt bir şeyler yok mu ya? Geçen sefer biraz fazla kaçırmışım. Midem üç gün beni protesto etti. Dedem dedi o temizliktendir. Türbenin çevresi full ot ama öyle her otu kesemezsin. Ebe gümeci mi ne var? Onu kesiyorsun. Her sene bir yanlış ot kesiyor, kaşıntıyla eve dönüyor. Şifayı tam olarak bulamıyor yani. Türbede herkes ciddi ama bir yandan da goy goy var. Kimisi selfie çekerken toprak yiyor çekip atıyor. En son bir amca vardı, yatmış toprağa çek enerjimi yatır baba diye bağırıyor. Bilmiyorum biz şifa mı buluyoruz, kafa mı yaşıyoruz ama en azından toprak bedava. Köyde bir etkinliğimiz oluyor. Şehirde su içsen kredi çekmek zorunda kalıyorsun.